Evet arkadaşlar, aracımız Jetta 1.2 tsi Comfortline. Bu aracımızda bugün servis bakım periyodunu sıfırlamayı öğreneceğiz. Öncelikle zaten bakımımız şu anda yeni. Sadece göstermek için bir çekim yapacağız. Servis menüsünde bilgi ekranına giriyoruz ve şu anda servis sürecine 352 gün kaldığını görüyoruz. Sıfırlamak için şu anda yapmamız gereken, aracımızı kapatacağız. Trip sıfırlama, yani hız göstergesinin sağ tarafında bulunan trip sıfırlama düğmesine basaraktan servis menüsüne giriş yapacağız. Aracımızı kapattık. Kontağımızı açarken bir taraftan da trip sıfırlama ekranına basıyorum. Şu anda tripim sıfırlanmış gibi göründü ama kontağımı açtığımda uyarı ekranım geldi zaten. Yağ servisi gerçekten sıfırlansın mı? Burada direksiyon üzerinden tamam tuşuna bastığımız zaman servis kaydımız sıfırlandı. Şimdi oldu mu diye buna bakacağız. Kontrol için tekrar aracımı kapatıyorum ve çalıştırıyorum. Çalıştırdıktan sonra menüme giriş yapıyorum. Servis ekranı, bilgi diyorum. Ve şu anda servis sürecine 372 gün kaldığını öğreniyoruz. İşlemimiz çok basit. Tekrar ediyorum. Arabamızı açarken trip sıfırlama ekranından kontağımızı basarken kontağımızı çeviriyoruz ve oradan servis kayıtları sıfırlansın mı bölümünde direksiyon üzerindeki OK tuşuna basarak işlemimizi tamamlıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.